Millet seni görüyor. Bu halk seni değerlendirdi. Otur yerine. Otur yerine. Buraya geleceksin. Otur yerine. Buraya mı geleceksin? Otur yerine. Otur yerine.
Birleşime 10 dakika ara veriyorum.
Atatürkçülük konusunda tartışmadan kaçtığınızı anlıyorum. Atatürk'ü savunamazsınız. Siz Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyeti kuran parti değildir. Atatürk kurmuştur Cumhuriyeti. Atatürk Eylül tarihinizi okuyun önce. Atatürk Eylül 1923'te Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurmuş. Bir ay sonra da Cumhuriyeti kurmuştur. Cumhuriyeti kuran parti CHP değildir. Siz ayrıca Atatürk'ün partisi değil, İnönü'nün partisi oldunuz. İnönü'nün partisi oldunuz. İnönü'nün kim olduğunu söyleyeyim size. 1960 darbesinde Cemal Gürsel'e emrinizdeyiz paşam çok güzel iş yaptınız diyen kişidir İnönü. Çok teşekkür ediyorum. İnönü ile Atatürkçülüğü öğrenin önce. Teşekkür ederim başkanım.
Bugün bu tartışmayı niye açıyorsunuz biliyor musunuz? Kapılandığınız yer iyice görsün istiyorsunuz. Şu tartışma çıksın da reis görsün senin ne kadar AKP'li olduğunu. Bunun için tartışma büyütüyorsun. Nazım Hikmet bugün burayı seyretseydi dostu Abidin Dino'ya ya Abidin sen yağdanlığın resmini yapabilir misin diye sorardı. O kadar.
Şahısları adına Kocaeli Millet.
Atatürk'ün sizin ağzınızdan eksik etmediğiniz ama Atatürkçülüğü bilmediğinizi şimdi kanıtlamak istiyorum. Atatürkçüyüm diye geçinenler bizim bakın ne güzel Atatürk deyince sessizleştik. Ben de size sakin bir soru soracağım. Sakin bir soru soracağım arkadaşlar. Baş öğretmen Atatürk değil mi? Harf inkılabını kim yaptı? Atatürk değil mi? Alfabeyi bize kim öğretti? Atatürk. Büyük harfi, küçük harfi kim öğretti? Atatürk. Şimdi sizlere soruyorum, özellikle CHP'li milletvekili arkadaşlarıma. Burada Kemal Atatürk yazıyor. Atatürk'ün A'sı özel isim niye küçük? Bir taneniz cevap versin bana. Bir tane Atatürkçüler. Bana bir tane Atatürk'ün A'sından başlıyoruz. Soruyorum. Atatürk özel isim, özel soyadı aklınıza bile gelmemiştir. Söyleyin bir tane bilen varsa. Atatürk'ün A'sı niye küçük? Harf devrimi yaptık. Hadi söyleyin. Böyle Atatürkçülük olmaz. Hadi cevap verin. Bugün bu gelişmeler, Atatürk'ün AK Parti'nin yaptığı gelişmeler, anti-emperyalizm,
Adam kalkmış şimdi burada diyor ki efendim eğer biz diyor bugün kulağımıza ezan okunuyorsa diyor ona borçluyuz. Ya biz kimseye borçlu falan değiliz ya. Niye borçlu olalım ki? Neden borçlu olalım? Milli mücadele Ayasofya'yı kapatmak için verilmedi. Milli mücadele hilafeti kaldırmak için verilmedi. Milli mücadele efendim camilerde, minarelerde Tanrı uludur diye abuk subuk çığlıklar atılsın diye verilmedi. Milli mücadele Mehmet Akif ya da Rauf Orbay ya da Rafet Bele ya da Kazım Karabekir ya da Ali Fuat Paşa ya da Halide Edip Adıvar gibi insanlar bu ülkede yaşayamaz duruma gelsin diye verilmedi. Milli mücadele İstiklal Mahkemeleri adı altında insanları tamamen zorbaca yöntemlerle yargılayarak olmadık işlerden dolayı idam sehpalarında Sallandırmak için verilmedi. Milli mücadelenin bir amacı, bir hedefi, bir kadrosu vardı. Evet, cumhuriyet kuruldu ama nasıl bir cumhuriyet kuruldu? Tek parti cumhuriyeti. Ya ortada açıkça bir tiyatro var. Meclis var ama seçim yok. Cumhuriyet var ama halkın iradesi yok. Şimdi beyefendi diyor ki o gün Ayasofya'nın kapatılması doğruydu, bugün açılması doğru. Oh ne güzel, hem nalına hem mığına, hem ona hem buna. Hem İsa'ya hem Musa'ya. Hem Sezar'a hem Tanrı'ya. Oh maşallah. Pragmatizm, oportunizm. İlke yok. Yani şöyle olsa anlarım ben. Kur'an'a göre şu, anlarım. Kur'an yok ortada. Kemalizme göre şu, Kemalizm de yok ortada. Yani kaypak bir zemin var. Yani Cumhuriyet adı altında halkın iradesine maalesef zincir vurulmuş. Ya insanlar ağzını açamamış. 27 yıl boyunca parti kuramamışsınız. 27 yıl boyunca ya dernek kuramamışsınız ya. Şimdi böyle bir ülkeden bahsediyoruz. Adam kalkmış şimdi burada diyor ki efendim ona borçluyuz. Ya biz kimseye borçlu falan değiliz ya. Niye borçlu olalım ki? Neden borçlu olalım? Biz Allah'a borçluyuz. Hayatı veren o, alan o. Nimeti veren o, alan o. Yaratan o, yaşatan o, öldüren o, dirilten o.
Sorumu cevaplamıyor. Senin üzerinden soruyorum Sayın Başkan.
Bir dakika.
Soruyorum. Atatürk, biz Türkiye'de Atatürkçülerin ceberrut tavrı yüzünden, devletin yasaklaması yüzünden Sayın Kenan Alpay hangi konuyu konuşamamıştır?
Başkanlıktan istifa edeceğim. Buyurun. Tamamdır. Peki sorunuz netleşti.
Hangi konuyu?
Buyurun.
Ben artık her konuyu konuşuyorum. Ama bunu <laughs> Atatürkçüler ya da Kemalist ideoloji müsaade ettiği için değil. Bu hakkı söke söke aldığımız için. Eğer beyefendinin ifade ettiği gibi, övdüğü gibi, asr-ı saadet olarak nitelediği gibi o tek adam, tek parti, ebedi şef, ulu önder gibi tahakküm devam etseydi, az önce ifade ettiği gibi Tayyip Erdoğan bu ülkede başbakan ya da cumhurbaşkanı olamazdı.
Gerçekten zır cahiller ve delilerle beraber yaşıyoruz şu ülkede. Bu ülkenin başına ne kötülük geldiyse bu putçuluk yüzünden geldi. Taşın, betonun, putun peşinde koşacağınıza biraz akıllanın. Yemin ediyorum Kemalizm yobazlığı ve faşistliği kadar acımasız ve sert bir ideoloji dünyada görülmemiştir. Gerçekten bu putçuluk kafasının dünyada bir tane daha örneği yoktur. Putperestliğin hüküm sürdüğü topraklarda bile bizde olduğu kadar put dikilmemiştir.
Var, caddelerde var.
Olmasın mı? O daha çok olsun. Daha çok olsun.
Ya daha hangi medeni ülkede bu kadar heykel var ya?
Olmasın mı? Ne demek, o ne demek ya?
Hayır hayır soruyorum.
Her medeni ülkede heykel var. Her medeni ülkenin meydanlarında.
Hayır böyle Amerika'nın kurucusu George Washington'ın heykeli her yerde var mı?
Bana dünyada Mustafa Kemal kadar heykeli olan bir adam gösterin. Böyle bir şey asla yok. Her milletin tarihinde milli kahramanlar vardır. 3 tane 5 tane heykeli olur. Bu nedir Allah aşkına? Ya yani İbrahim Aleyhisselam putlarla mücadele ettiği zamanda bile bu kadar yaygın put yoktu dünyada.
Yeter artık ya.
Kemalistlere sorsanız puta tapmıyoruz derler. İstedikleri kadar desinler. İşte putperestliktir bu.
Hayır, Türk ulusunun imanı derindir. Bu büyük insan Atatürk, mucizelere ve insanlığın üstüne çıkan bir kahraman, insan silahlarının tehlikesinden masundur. Bütün bir gençlik namına söylüyorum. Atatürk, Ulu Gazimiz, biz sana tapıyoruz. Bize sen de inan. Hepimiz seni yaşatmak için kan vereceğiz, can vereceğiz.
Arkadaşlarıma dedim ki, evet ilahım dedim. Yani ilahım, artık Atatürk ilahım ve hiçbir kusurunu görmediğim gibi yani Atatürk'e artık tapıyorum. Yani 10 yıl önce tapıyorum demezdim dedim. Arkadaşlarım aynı şekilde dediler ki, Mine aynı fikirdeyiz. Şimdi dediler bir kusur bulana çakacak vaziyetteyiz. Ve ben bunu çok memnuniyetle karşılıyorum artık.
İnanan inanmayan ilahlaştırıyor. Yeter ya, bıktık.
Yemin ederim ki taş devrinde bile bu kadar cahil insan yoktur. Siz bu toprakların adamı değilsiniz. Nereden türediniz bu kadar?
Yurtta sulh cihanda yok. Ben de varım dünyaya karşı. Davam var, fikrim var. Ecdadımın kanı dökülmüş olan her yeri dava ediyorum. Güçlendikçe davam büyüteceğim. Tuna Nehri'ne kadar benimdir.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.